Neler oynadınız bakayım Selvi abiyle?
Okey oynadık.
Okey. Sen biliyor musun oğlum okey oynamayı?
Öğrettiler.
Allah Allah, hiç benimle oynamıyorsun. Bu işim benim.
Ne biçim adamsın lan sen? Ha? Madem kızımı seviyorsun, delikanlı gibi karşıma geçip ben kızını seviyorum, onu alacağım. Niye demedin? Lan hiç yoktan vurdurtacaktın lan ikinizi. <clears throat> Neyse. Dua et de kızımın hatırına kefeni yırttınız.
Dünür.
Vay be Orhan abi, dünür olmak da varmış.
<laughs>
Dua etsin Kartal iyi bir abisi var. Senin için yaptım.
Sağ ol. Pardon.
Ya hakikaten biz bunları büyüdük sizin orada yapalım.
Baba. Biliyorum biliyorum farkındayım. Ya uzadı biraz.
Ya ne bulacağız?
Yanımda Arda. Geliyoruz, geliyoruz. Merak etmeyin, tamam. Görüşürüz.
Bir güzel böyle birkaç tane de koyun çevirme yaparız.
Babacığım, hadi bakalım biz gidelim artık.
Adem kardeş, yenge hanıma çok selamlar. Akraba olduk en nihayetinde. Daha sık görüşeceğiz.
Ben size geçireyim.
Hadi selametle.
Gel bakalım. Çantan nerede? Koş çantanı al.
Abi, bugün Ayşe'yle konuştum ya, kadının gözlerinden ateş çıkıyordu. O parayı basanı mutlaka bulacağım diyor bana. O yüzden dikkatli olalım artık.
Hadi.
Ya hazır gitmiş ya, sen bunlar bu kadar soruyorsun değil mi?
Durucum, şu elmayı da al ye yavrum, koy tabağına.
Evet. Evet Sayın Savcım.
Bak annen de geldi. Hoş geldin kızım.
Katılıyorum.
O meyvelerin hepsini ye, tamam mı canım?
Ben hiç anlamadım zaten. Siz inandınız mı?
Bay bay.
Adamı suçüstü yakaladık. 2 güne serbest kaldı. Tabii.
Anne bir şey göstereceğim. Anne bir bak.
Bizim önce bu parayı basanı bulmamız gerekiyor.
Anne, anne, anne bir bak.
Hı hı.
Anne bir bak. Anne bir bak, sen ölür müsün ya?
Kesinlikle bir şeyler yapılması gerekiyor.
Anne.
Evet. Dorucuğum telefonla konuşuyorum diyorum. Anne, anne, anne ne oldu ne?
Yok bir şey anne.
Özür dilerim Sayın Savcım, dinliyorum.